Hepini, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime gideceğim. Hemen kendimi hazırladım gördüğünüz gibi. Hemen arabamızı çıkartıp gidelim. Evet arkadaşlar, kardeşime gidiyorum hemen arkadaşlar. Hemen kardeşime gideyim arkadaşlar. Kardeşimi de çok özledim arkadaşlar. Evet, hemen gidelim arkadaşlar. Kardeşime. Şöyle hemen gitmek istiyorum arkadaşlar. Ay çarptım ya. Evet arkadaşlar, hemen hemen gidelim. Şöyle arkadaşlar. Hemen gidelim, gidelim ve geldik arkadaşlar kardeşime. Hemen kapıyı tıklayalım. Tık tık. Tık tık. Tık tık.
Çıkıştı.
Heh, gireyim hemen.
Kanka sen miydin? Ay kardeşim. Ay kanka.
Aynen ben geldim.
Yani iyi misin ya? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi ne yapak ya? Ben canım sıkılıyordu.
Gel şöyle bir oturalım bal şey havuzumuzun yanında.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin? Seni çok özlemişim.
Ben seni özledim.
Biraz yüzelim mi?
Yani tamam.
Ay ben seni çok özledim.
Ben ben de seni nerelerde bulamıyorum ya.
Ay ya seni çok özledim. Yemek hazırladın mı ya? Yoldan geldim, açım.
Ee, tamam tamam asıl diyeceğim ben şimdi.
Tamam.
Ben senin için. Geliyorum şöyle.
Geleyim mi? Yardım ihtiyacın var mı?
Yok donat yaptım.
Tamam, oturayım o zaman. Nereye oturayım?
Şuraya otur.
Tamam. Donatı ver bana.
Tamam vereyim ben sana. Şöyle.
Ver bana donat.
Donatı.
Heh. Teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim. Dur şuraya bir şey yapacağım. Geliyorum.
Tamam. Evet, teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim.
Gelmedi bana donat.
Dur vereceğim.
Heh, gelmiş, tamam. Teşekkür ederim.
Hadi.
Ben de kendime donat yapıyorum.
Oh. Oh çok acıkmıştım ya. Yam yam yam. Oh ellerine sağlık, bitirdim ya.
Ben şöyle kendime yapayım. Ben de şöyle kendimden yiyeceğim. Bir daha ister misin?
Benim benim odam nere? Beraber mi kalacağız?
İstiyorsan.
Olur.
Şu an oda yaptım ben sana da.
Tamam. Yatağımı hazırladın değil mi?
Evet.
Tamam.
Yatağa gidiyoruz. Yatağım burası.
Vay çok güzel olmuş. Pembeli olan benim mi?
Evet.
Aa, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben şöyle havuzda yüzeceğim.
Tamam. Ay arkadaşlar kardeşim için benim kardeşim benim için yatak hazırlamış arkadaşlar. Gerçekten gerçekten hemen hazırlık yapmış bana. Değil mi arkadaşlar? Orası da bebek odası galiba.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben şöyle bilgisayardan bir şeyler oynayayım dersler sonra.
Tamam.
P U B G Mobile diyeyim şöyle.
Ay, en iyisi ben de şöyle bir balkona çıkayım. Ay özledim burayı ya. Oh mis gibi hava işte. Oh. Arabam da şurada hemen. Ay ya çok güzel. Burada da hemen bir tane yanımızda ağaç var şöyle. Çok güzel burası.
Ben şöyle dışarı çıkayım ya. Nasıl ya?
Aa kardeşim.
Kardeşim.
Ben de balkondaydım ya. Niye dışarı çıktın?
Kardeşim ben ne yapıyorum?
Gel balkona gel.
Tamam nasıl istersen.
Ya niye öyle yaptın şimdi ki?
Ne yapmak isteyeceğim?
Ay ya burası da çok güzel ya. Çok bayılıyorum buraya. Biraz dans edeyim şuradan. Hı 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 hı.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ya çok mutlu olduğum için dans ediyorum.
Kardeşim ben dans ben ben dans edeyim mi?
Evet.
Tamam. Hemen ediyorum.
Oh oh oh. Çok mutluyuz değil mi?
Evet.
Hu hu hu.
Ben bu dansı çok seviyorum.
Hı. Hu hu hu. Ay neyse ya bu kadar yeter ya.
Bir de şunu.
Uyuyalım mı artık? Benim uykum geldi.
Nasıl istersen.
Ben uyuyacağım. İstersen sen de uyu.
Ben biraz sonra uyuyacağım. Akşam olunca ben uyuyacağım.
Hmm, tamam tamam.
Ne zaman kalkmak istersen kalkabilirsin.
Tamam. Evet, hemen şuradan yatayım ben artık. Ay şurada da yatayım pembe yatakta.
Babaanne uykumdan da.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olup ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.
Bye.
Sana bay bay de.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olup ve like atın ve görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bye bye.